Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Yeni serimiz. Arkadaşlar daha önce isteyenler bilir benim öyle bir içerik olduğumu. Tekrardan başlamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi bayağı uzun bir zaman oldu video çekmeyle. Video çekmeyi özlemişim bayağı. Şimdi arkadaşlar ilk baş bir dünyaya bakalım. Ne var ne yok. Şurada kayalar var. Maden yerimiz. Burası galiba diğer dünya oluyor ya arkadaşlar. O taraf olması lazım. Burada ne var? Hemen beraber bakalım. Az kalsın düşüyordum. Oyunu bitirmek için buraya gitmemiz lazım. Şu altında ne var ben de bilmiyorum. Bak şurada da var arkadaşlar. Eğer ayrıntılı görüyorsanız bakın şurada. Orada bir köprü olmuş. Bakalım sandıkta ne var arkadaşlar. Tamam, sandık kalsın şöyle. Bir odun daha alabilir miyiz şuradan? Şöyle. Ben bir balta yaparım elimize. Arkadaşlar eğer bu serinin devamını istiyorsanız 25 beğeni yeter arkadaşlar. 25 beğeni de bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bir odun daha kırmam gerekiyor. Hemen şöyle bir odunumuzu da kıralım. Tamam, kırmış zaten. Yanlışlıkla geri koyduk. Hemen onu kırarım. Amacımız ne olsun burada? Oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani daha doğrusu oyunu hiç bitirmedim. Hep yarım kaldı. Allah'ın izniyle bu seri bitecek arkadaşlar. Hemen şöyle baltayla kırarım şöyle. Aslında şöyle bir köprü yapıp yukarıya doğru çıkabiliriz. Tamam. Şöyle bir kıralım arkadaşlar. Odunla mı çıksak buraya? Neyle çıksak? Odunla çıkmamış daha doğrusu bence. Hemen taş madeni girmek istiyorum. Şunlarla hemen taş madene doğru gitmem gerekiyor. Şöyle bir etrafı toparlayalım.
Aslında altımızda da var mı? Şöyle bir eğilelim bakalım maden var mı? Maden göremiyorum. Şimdi buraya çıkmamız için yüksekten başlamam gerekiyor benim. Burası ideal. Şöyle bir adım daha. Şöyle yeter arkadaşlar. Hemen karşıya geçmek istiyorum. Bir madenimiz olsun ondan sonra. Ya burası bizim güvenli bölgemiz olsun da. Başka bir şey istemiyorum. Aslında koyunlar falan da var. O hayvanlara özel bir şey yapabilirim belki. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir tık yukarıya çıkmamız lazım. Şöyle yapalım bir bakalım. Ben maden, kömür göremedim. Bu geç bakalım kömürde. Şöyle kıralım arkadaşlar. Tamam. Masamız burada. Masamıza bir gidelim. Şöyle altına şeyleri yapalım bir. Tamam. 42 tane yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu domuz bir gitsin Allah aşkına. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle basamak yapalım da. Şimdi bir tane daha şöyle. Tamam. Tamam. Biraz daha odunlar gerekiyor bizim için.
Tamam. Bu odunlar yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer yetmese yine şey yaparız da. Ya odun kaynağımız da yeterli değil aslında, sınırlı. İdareli kullanmam lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı olur odun kaynağı. Ya şimdi ışık kaynağı da bulup orayı şey yapmam lazım benim de. Orayı da yapacağım. Yapacağım daha doğrusu. Şöyle, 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 şöyle. Yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir şöyle, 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 şöyle. Tamam. Ondan sonra şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bir merdiven yapalım da yukarıya doğru bir çıkalım. Tamam, bizim için bu kadar yeter. Resmen ganimet var burada. Işık kaynağı da var. Aslında burada bayağı bir şey var. Ama hepsi tabii sınırlı olduğu için çok idareli kullanmamız lazım. Işık kaynağı güzel burada olmaz. Bakalım burada ne var? Kömür tamam, çok güzel iş yapar. Şimdi buraya gelip şunu bir kıralım kömüre. Şimdi kıralım. Hemen düşmesin de. Bakalım bir şurada da var kömür. Şöyle bir kapatalım da. Üstünü kapatacağım çünkü burayı korumam lazım. Yeterli kaynak. <coughs> Aslında şeyle yapabiliriz ya. Şu kumda şey, suda ateş var ya, onlarla yapabiliriz aslında.
Mesela şöyle kapatalım, düşmeyelim. Burası bir şimdi kalsın ya. Aynen. Burası bir kalsın arkadaşlar. Yaratık gelmez diye düşünüyorum. Akşam oluyor. Hemen ışığımızı yapalım. Bir odun daha, hemen odun. Akşam olmadan odun. Hadi hadi hadi. Şöyle zombiler gelmeden ışık kaynağı olması lazım bizim. Şöyle bir ışık yapalım. Şimdi buradan bir doğmasın. Yani bizim yakınlarımızda. Şuraya da koyuyorum. Şuraya da koyuyorum. Şuraya da koyarım. Şunu şuraya da koyarım. Şuraya da koyarım bir. Şöyle bir ışık kaynağı olsun şurada. Yaratıkların da olmasını istemiyorum. Tamam. Bir de şuraya koysak yeter. Tamam. Şu an güvendeyiz arkadaşlar. Güvende olduğumuz için bayağı iyi oldu. Bakın burada ne var? Aslında her yerde bir şeyler var. Değerli bir şeyler de. Şu aşağı merak ediyorum. Şimdi. Yeterince yok. Şu koyun ölmemesi lazım. Aa, aslında demir yapıp şey yapabiliriz şuna. Yün toplayabilirim aslında. Şimdi. O zaman bir burayı bir güzelleştirelim arkadaşlar. Şu ağacın yakınında var ya, şurada iyi olması lazım. Tamam. Şimdi düşmeyecek şekilde şöyle.
Bence bir kale daha olur ya. Şöyle bir etraftan. Bakalım, aynen. Şuraya da bir şey yapsak. Tamam. Tamam. Şuraya bir ışık koyalım. O neydi? Büyük ihtimal aynen mükemmel. Şimdi biraz daha toprak lazım. Onlar bir şey rahatsız ettik ama yapacak bir şeyim yok. Şimdi buraya çıkalım. Buraya çıkalım. Buraya çıkalım. Bu yukarıdakiler oldukça biz hayatta alamayız hocam ya. Bir saniye arkadaşlar, yapacağım. Şöyle çıktık, tamam mı? Şunu kıralım. Şunu şöyle şöyle yaptık. Ondan sonra şunu kırıyoruz. Şunu üstünü kırıyoruz. Şunu kır. Tamam.
Bir odun daha var. Şunu da alalım bir. Tamam. Şimdi aşağı inebiliriz. Şöyle. Bakalım. Bayağı odun var ya. Tamam. Şunu bir kıralım. Başka odun yok galiba. Var. Bir odun daha var arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı, yukarı. Bakın gördünüz mü? Odun var yukarı. Burası şimdilik böyle kalsın. Zaten yeter bu kadar odun. Şimdi bunları bir odun yapalım. Şimdi hayvan önemli bizim için. Hayvan için yer yapmam lazım. Yapmam gerekiyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bir tane kapı lazım. Balta, kazma. Onlar bize şimdilik yeter. Çubuk yapalım biraz daha. Şuna sandık gerekiyor. Arkadaşlar 20 dakika yapacağım, biliyorum çok kısa oldu. Çok da şeyli oldu. Kusura bakmayın. Şimdi hayvanlar için tam yumurta güzel. Var mı gene yumurtlayacak? Şu koyunu öldürmemiz lazım bize. İp nasıl yapılıyor bakalım. İp, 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 ip. İp nasıl yapılıyor?
Ona bir bakmam lazım. Ona bakarız ya. Neyse zaten sabah oldu. Aman ölme de. Şimdi. Tamam. Bence videoyu burada kapatalım. Biliyorum çok saçma oldu. Hiçbir şey yapmadım. Katılıyorum. Diğer bölümde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an kafamda kuramadım ne yapacağımı. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne yapmam gerektiğini. Ya bir tane aslında şurası hayvan yeri olabilir. Yani şura, yani şu bölge hayvan yeri olabilir. Hayvanlar için. Sonra tarla yapmam gerekiyor. Bakın. Şuraya çıkacak mı? Tamam, 4 tane tohum bana yeter şimdilik. O zaman arkadaşlar videoyu burada bir virgülerim. Şimdi kapatalım şuradan. Yeni videolar kendinize iyi bakın arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere ve hoşça kalın ve bay bay. 25 beğeni de bu serinin ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. O zaman da kendinize iyi bakın. Bölüm harita bayağı güzel aslında. Şu tarafı ben büyük ihtimalle hayvanların yeri, yani şu tarafı hayvanların yeri yaparım ben. Tarlayı da şu tarafa doğru yaparım artık. Duruma göre bakacağım. O zaman da kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.